Minyatür Kale YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile yine sizlerin karşısında olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim. Bu videoda gündemimiz yine dolu dolu olacak. Dar bültende kısa paslaşmaları yoğun bir şekilde yapacağız. Minyatür Kale'ye gol atmaya, kazancımıza kazanç katmaya çalışacağız. Ne basketbol, ne handbol, ne de tenis. Biz yine meşin bir yuvarlağın peşinde koşacağız. Minyatür Kale'ye gol atmaya, kazancımıza kazanç katmaya varsanız videoyu beğenin, kanala abone olun ve arkanıza yaslanın. Keyifle, atlamadan, zıplamadan Norveç topraklarında oynanacak üç karşılaşmayla ilgili oluşturacağım bir kuponu, bir de sürpriz öneriyi tahmin edin, takip edin derim dostlar. Önce kuponumuzla, ikilimiz ile başlayalım. Ardından sürpriz teklimize de değineceğiz. Molde Strømsgodset ile karşı karşıya geliyor. on yedi çift sıfırda Aker Stadyumunda oynanacak bu mücadele. Maç saatinde Norveç'te güzel bir hava bekleniyor. Parçalı bulutlu hafif futbola müsait güzel bir hava bekleniyor. Molde bu sezon beklentilerin epey uzağında başladı lige. on dört maçta topladıkları on dört puan onları on üçüncü sırada şu anda kılmış durumda. Şöyle baktığımızda Viking, Brann gibi takımların epey gerisindeler ve burada tabii Bodo Glimt'in de maç eksiği var. Bodo Glimt'in de epey gerisinde kaldıklarını söylemek gerek. Strømsgodset ise altı puan alabildi henüz on üç maç sonunda ve küme düşme tehlikesini derinden hissediyorlar. Molde'nin toparlanıp Avrupa yarışını kaçırmamak adına artık son şansları desek yeridir. Strømsgodset ise kümede kalmak istiyorsa artık puanlar almalı ama çok da umut vaat etmeyen bir noktada olduklarını söylemek gerek diye düşünüyorum. Molde'nin kazanarak çıkışa geçeceği bir karşılaşma olacağı görüşündeyim. Maç sonucu bire gideceğim burada. Diğer maçta biraz daha yüksek orana gideceğim. İki oranı geçeceğim. Bunun tüyosunu şimdiden vereyim. Molde Strømsgodset'i yener diyoruz. İkinci maçımız Viking Bodo Glimt ile karşı karşıya geliyor. Türkiye saatiyle on dokuz sıfır sıfırda başlayacak bu mücadelemiz. Bodo Glimt, şanlı Bodo Glimt. Son yıllarda Avrupa arenasında da kendini gösteren Kjetil Knutsen'in müthiş kimyalı takımı. Bu sezon maç eksikleriyle şu anda biraz zirveden uzak gibi görünseler de bence şampiyonluğun hala Norveç Ligi'nde en büyük favorisi konumunda yakaladıkları tempolu oyun ile Bodo Glimt. Viking de şu anda ligde zirvede yer alıyor. kırk gol attılar on altı maçta, yirmi gol gördüler kalelerinde ise. Çok atıp çok gol yiyen bir takım Viking takımı. Bodo Glimt de bence bu ligin en güçlü takımı.
Bol gollü, seyir zevki yüksek, keyifli bir şampiyonluk maçı tadında geçmesini bekliyorum bu mücadelenin. Şöyle bir baktığımızda üç buçuk gol üst, bir doksan dörtlük oranı ile denenebilir diyorum efendim. İkili kombinimizi şu şekilde oluşturduk. Molde Strømsgodset maç sonucu bir, Viking Bodo Glimt üç buçuk gol üst. Şimdi gelelim günün sürprizine. K F U M Oslo Brann ile karşı karşıya geliyor. on beş sıfır sıfırda K F U M Arena'da oynanacak bu mücadelemiz. Brann Lig'de şampiyonluk yarışı veren takımlardan birisi ama Oslo'da son yıl, son günlerde, son haftalarda oyun gücü anlamında yukarılara çıkmış bir takım. Bu maçta şöyle bir sürpriz bekliyorum. Oslo'nun maça hızlı başlayabileceği, evinde etkili başlayabileceği ama Brann'ın maçtan puan çıkartabileceği bir senaryo. Birden sıfır tercihi. Sürpriz olduğunu unutmadan şöyle bir bakalım oranına, on dörde yakın oranı ile denenebilir dostlar. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın. Minyatür.